Derinkuyu yolundayız. Karşıda e, Levent'in yeşil kaskının tam üstünde uzaklarda Erciyes Dağı görünüyor. Zirvesi karlı. Bu akşam muhtemelen Derinkuyu'da kamp yapacağız. Yarın sabah Derinkuyu'yu gezip Göreme'ye doğru yola koyulacağız. Niğde il sınırına girdik. Derinkuyu'ya geldik. Bu gece burada kalacağız. Sabah yeraltı şehrini gezip Göreme'ye devam edeceğiz. Karşıda bir hafif sisin içinde görülen dağlar var. Hemen ağaçların üstünde. Aladağlar diye tahmin ediyoruz. İlçenin solunda ileride Erciyes Dağı, tahminimizce Erciyes Dağı e, görünüyordu. Sağ tarafta da Aladağ var. Derinkuyu'ya gelirseniz bir tabela BİM'i sağ tarafta kırk metre ileride gösteriyor. Ama biz biraz önce girdik. Hemen arkada. Tabelanın diğer tarafına bakınca da karşıda gösteriyor BİM'i.
Tarihi bir cami sanki. Tarihi bir cami gibi.
Evet, karşıda da eski bir cami var. Tarihi bir cami var sanırım. Bu arada e, hemen köşede Topal'ın yeri, yemek salonu var aşağıda. Gelirseniz Derinkuyu'ya tavsiye ederiz.
Herhangi bir kalp, akciğer sorunu var.
Bugün Derinkuyu yeraltı şehrine iniyoruz. Saat sabahın sekizi. İlk müşteriler biziz.
Yine içeride kapalı bölümler. Tavanı pek yüksek değil. Oldukça dar. Burada bir sürgü kapı. Bu girişi bu şekilde kapatmışlar. Yine kullanışlı gözler yapmışlar. Tavan biraz yükseldi burada. Oldukça dik bir inişi var.
Çektim. Bir daha çekeyim hadi. Bir saniye olmamış bu. Bir de şöyle çekeyim.
Burada oldukça derin bir kuyu var. Yani dibi görünmüyor. Çok derin. Burası da arkaya doğru gidiyor sanırım. Çukurlar yine çok derin.
Burayı atladı bak Hüseyin.
Yine bir sürgü kapı.
İşte şey gelmesin diye. Kapat bu, tamam mı?
Geçişleri kapatmak için.
Bunu kapatıyor. Kapı. He, oradan. He, oradan yok.
Çok dar bir girişi var. Özellikle buranın. Ama şimdi içeri ferah, geniş odalar, bölümler bu şekilde devam ediyor.
Geliyoruz mu?
Burada da mezarlık varmış. Bakalım. Yine e, alçak ve dar bir giriş. Gittikçe de alçalıyor. Oldukça karanlık.
Bu kadar.
Oh, buradan böyle bir mezarlık odasına ulaştık. Burası mezar bölümü sanırım. Yine buradan da başka bir mezara giden bir geçit var.
Gelme gelme. Niye?
Burası kilise bölümü. Ee, tam karşıdaki boşluk gibi sağda ve solda da bir boşluk var. Yine kapalı bölümler. Biraz önce gördüğümüz çok derin bir e, kuyu vardı. Belki de buraya ismini veren kuyu. Yine burada mezar odasına benzer bir geçiş var. Havalandırma bacası.
Yerin ne kadar altındayız. Kafanı şuradan bir uzat.
Bakalım buradan nasıl bir havalandırma yapılmış.
Tamam, aşağı.
Ses de yankılanıyor artık. Evet, burası havalandırma bacası.
Anyo.
Evet, şöyle aşağıda bir yirmi otuz metre aşağıda dibi görünüyor. Ve şu şekilde yukarıya çıkan bir baca yapılmış. Yine oldukça derin bir kuyu.
Bak değil burası ya.
Havalandırma bacaları, çok derin kuyular var. Sanırım Derinkuyu denmesinin nedeni bunlardan çok olması.
Selamünaleyküm.
Yine buradan giden mezar odasının girişindeki gibi dar ve karanlık girişler var. Artık çıkışa geçiyoruz.
Çıkış farklı bir bölümden.
Baksana şuna. Bu taşla kapatıyormuş işte.
Yine burada. Evet, sürgülü taş, sürgü taşı geçişleri kapatıyor buraya yerleşip. Oturma odası bölümüne geldik.
Ok, ok gösteriyor mu ya? Var mı orada?
Yine etrafta birçok oyuk var. Odalar var.
Şunu görmeyelim ya. Bir dakika. Şurayı bir fotoğraf çekeyim abi. Ha nerede ok lan? Ok var dedi.
Evet, ileriye doğru.
Var. Yer orada.
Bu tarafa da giden bir
Ha, tamam.
yol var yine.
Çekeyim.
Aşağı inen bölümler. Oldukça dar.
Tamam mı? İyice daraldı ya lan.
Büyük bir alana geldik. Evet, ahır. Ahır bölümü. Hayvanların e, yem yerleri var, yemlikleri var. Oldukça da büyük. Bu tarafa da gidiyor yine. Evet, burada da aşağı inen bir tünel var. Odalar var. Yine burada büyük bir alan var. Hayvanların bulundukları yer. Birbiriyle bağlantılı bir sürü yer. Yine kapatılmış burası. Yine derin bir kuyu.
Orada bir oda var sonrası. Böyle bir yol gidiyordu, orada başka bir yere gidiyordu. Oraya da bakarız işte.
Yine farklı bir bölüm. Burası aşağıda bir alana çıktı. Son bölüme geldik ve çıkış. Derinkuyu'dan ayrılıyoruz. Artık Göreme'ye gideceğiz. Derinkuyu'nun esnafı çok iyi. Fiyatlar uygun. Turistik açıdan çok gelişmemiş ama insanları iyi. Tabii Suriyeli sayısı da oldukça fazla.
T L var oğlum bizde.